Enfes Mutfak kanalımdan herkese merhabalar. Bugün sizlere sadece iki beze ile kat kat yapmış olduğum çıtır çıtır şerbetli tatlı tarifini paylaşmak istiyorum. O kadar kolay ki sadece merdane ile yaptım. Herkes yapabilir. Buyurun şimdi tarifine geçelim. Öncelikle yoğurma kabının içerisine bir çay bardağı oda ısısındaki içme suyunu ekliyorum. Üzerine bir çay bardağı yine oda ısısındaki sütü, yarım çay bardağı sıvı yağını ve bir adet M boy yumurtayı da ekliyorum. Daha sonrasında bir yemek kaşığı kadar sirke, iki yemek kaşığı dolusu da yoğurt ekliyorum. Ben üzüm sirkesi kullandım. Fark etmez, evde elma veya üzüm hangisi varsa onu kullanabilirsiniz. Çay kaşığının ucu ile de tuz ekleyip bu karışımı güzelce çırpıyorum. Daha sonrasında un ilavesine geçiyorum. Unun bir kısmını ekledikten sonra içerisine bir paket kabartma tozunu boşaltıyorum. Unu her zaman olduğu gibi kontrollü olarak ekliyorum. Ele yapışmayan yumuşak pürüzsüz bir dokuda hamur olması gerekiyor. Ben toplamda beş buçuk su bardağı un kullandım. Unun marka ve kalitesine göre farklılık gösterebilir. Hamurun dokusunun ve kıvamının bu şekilde olması gerekiyor. Masanın üzerine birazcık nişasta serpiyorum ve yoğurmuş olduğum hamuru nişastanın üzerine alıyorum. bir iki dakika hamuru tekrar nişastanın üzerinde güzelce toparlıyorum. Hamuru yeteri kadar da toparladıktan sonra iki tane parçaya kesiyorum. İki parçayı da güzelce yuvarlayarak düzgün bir beze haline getirip hazır ediyorum. Hemen ilk yapmış olduğum bezeden başlıyorum açma işlemine. Açarken yine sadece nişasta kullanıyorum.
Bu tatlıyı yaparken oklava kullanmayı bilmeye gerek yok. Gördüğünüz gibi sadece merdane kullanıyorum. Zaten boyutu da çok büyük olmayacak hamurun herkesin rahatlıkla yapabileceğini düşünüyorum. Bu kadar genişlikte ve incelikte olması yeterli benim için. Büyük boy fırın tepsisinden bir iki tık daha büyük olacak kadar açtım diyebilirim. Açmış olduğum hamurun yüzeyini dolu dolu bir yemek kaşığı nişasta ile kaplıyorum. Daha sonrasında iki başını da hamurun orta kısmında birleştiriyorum. Bu şekilde katladığım her boş hamurun kısmında yine tekrar bolca nişasta ile kaplıyorum. Bu katlama tekniği sayesinde tatlımız piştiğinde kat kat olacaktır ve sadece iki beze ile bir tepsi baklava görünümünde bir tatlı elde etmiş olacağız. Her boş alanı nişasta ile kaplayarak katlama işlemini tamamlayıp hazır ediyorum birinci hamuru. Bu kadar nişastaya nişasta tadı gelmiyor mu vesaire gibi yorumlar gelebilir. Ee, inanın hiçbir şekilde nişastanın tadını veya kokusunu almıyorsunuz. Birazdan yine anlatımlarıma devam edeceğim. Püf noktalara uyarak dikkatlice yapıldığında siz de aynı sonuca ulaşabilirsiniz. Birinci hamuru bu şekilde tamamladıktan sonra artık kenara alıyorum. İkinci bezeyi de yine merdane ile birazcık nişasta serpiştirerek açıyorum. İkinci hamurun da yine yüzeyini bolca nişasta ile kaplıyorum. Bu şekilde hazır ettikten sonra ilk yapmış olduğum hamuru ikinci hamurun tam orta kısmına koyuyorum. Aynı şekilde katlama işlemine devam ediyorum.
Katladıkça yine boşta kalan kısımları nişastalıyorum. Bu şekilde katlayarak iki bezeden bir tane kocaman bir beze elde edip tamamlıyorum. Bu yapım aşamasını bitirdikten sonra üzerine kapatıyorum. Bir poşet veya ben yoğurduğum kabı kapattım. Dilerseniz streç veya poşetle kapatıp biz şerbeti hazırlayana dek yaklaşık yirmi dakika dinlendirelim. dört su bardağı şeker, dört su bardağı su ve bir ince dilim limonu içerisine ekliyorum. Güzelce karıştırıyorum. İyice karıştırdıktan sonra ocağa alıyorum. Birazcık yüksek ateşte kaynayıncaya dek karıştırma işlemine devam ediyorum. Kaynadıktan sonra altını kısıp tam yirmi dakika daha kaynatıp altını kapatıyorum. Şu an şerbet hazır, gördüğünüz gibi rengi sarardı. Birazcık soğuyunca da daha kıvamlı olacak. Tatlının üzerine dökerken kıvamını göreceksiniz. Şerbeti soğumaya aldıktan sonra dinlenen hamurun tekrar açma işlemine başlıyorum. Bu aşamada artık çok fazla nişasta kullanmamaya özen gösteriyorum. Yine merdane yardımı ile açabildiğim kadar açıyorum. Dikdörtgen formunda açmaya özen gösteriyorum. Yeteri kadar incelikte açtıktan sonra bolca çekilmiş olan cevizi hamurun üzerine döküyorum. İyice her tarafına yayıyorum. Dilerseniz fındık veya fıstık da tercih edebilirsiniz. İç malzemesini de ekledikten sonra bu şekilde kapatma işlemi yapıyorum. Şerit halinde iki kez hamuru üst üste katlıyorum. Daha sonrasında kesiyorum. Yine bu sayede de piştiğinde kat kat olacak. Tüm hamuru bu şekilde katlayıp keserek bitiriyorum.
Şeritler halinde kestikten sonra, e, kullanacağım tepsinin ya daha doğrusu borcamın boyutuna göre hamuru ortadan ikiye kesiyorum. Sizler de tepsi veya borcam ne kullanacaksanız onun boyutuna göre ayarlayabilirsiniz. Hepsini borcamın içerisine yerleştiriyorum. Büyük boy dikdörtgen borcama tam denk geldi bu ölçüler. Şimdi istediğiniz dilimde, dilim şeklinde veya boyutta kesebilirsiniz. Ben bu şekilde küçük kare kare dilimledim hamuru. yüz gram eritmiş olduğum tereyağının içerisine bir çay bardağı sıvı yağ yatırıyorum. Daha sonrasında hamurun yüzeyine her tarafına gelecek şekilde bolca döküyorum. Tereyağını erittikten sonra mutlaka oda ısısına gelmesini bekleyiniz. Tortusu veya köpüğü de varsa onu mutlaka alınız. Bir tatlının yapımında yağlama işlemi de oldukça önemlidir. Bu yüzden yağın hamurun her kısmına ulaştığına emin olalım ve bolca dökelim. Şimdi yüz seksen derecelik ısınmış fırına gönderiyorum. Her fırının pişirme süresi farklıdır. Kontrollü olarak pişirelim. Bakın altın sarısı gibi kızardı. Soğuk olan şerbeti, e, fırından çıkmış olan tatlının üzerine döküyorum. Tatlıyı fırından çıkardıktan bir beş dakika kadar diyebilirim bekledim. Hemen soğumuş olan şerbeti üzerine gezdiriyorum. Bu şekilde şerbet çok fazla gibi gelebilir. Şerbet, e, içerisinde yüzüyor gibi gelebilir. En az bir iki saat veya üç saat beklerseniz çok da güzel çektiğini, tam kıvamında olduğunu göreceksiniz. Daha sonrasında süsleme işlemine geçiyorum. Dilediğiniz gibi servis edebilir, süsleyebilirsiniz. Hemen dilimlerden alıp sizlere yakından net olacak şekilde göstermek istiyorum. Şimdi çıtırtısını da sizlere dinletmek istiyorum. Çıtır çıtır kat kat sadece iki beze ile çok kolay bir şerbetli tatlı hazırladık. Deneyecek arkadaşlarıma ben şimdiden afiyet şifa olsun diyorum. Mümkün olduğunca bütün detayları anlatmaya çalıştım. Kafanıza takılan herhangi bir yer olursa yorum kısmında bana belirtebilirsiniz. Beni izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Yeni tariflerde görüşebilmek için kendinize ve sevdiklerinize çok ama çok iyi bakın. Sağlıkla kalın, huzurla kalın, benimle kalın, hoşça kalın.